Herkese merhabalar sevgili terazi burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma, siz güzel terazi burçlarına anlatmaya çalışacağım sevgili dostlarım. İnşallah tüm güzellikler sizlerle olsun diyelim. Bugün 27 Ekim ve yavaş yavaş Cumhuriyet'in 100. yılına doğru ilerliyoruz. Ben de Atatürk'lü kolyemi taktım şöyle bir. İnşallah daha nice yüzyıllara gideriz diyelim. Atatürk'ün yarın bir sözünü hatırlatacağız. Ne diyeceğiz? Efendiler yarın Cumhuriyeti kuracağız diyeceğiz. Ve inşallah güzel kutlamaları içerisinde de olacağımıza eminim. Allah bizlere bu yüce devletin sonsuza dek payidar süreceğine İnşallah gözlerimize şahit olacağız diyelim. Hadi bakalım sevgili dostlarım, sizlerden fincanıma doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi söylemenizi istiyorum. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın sevgili teraziler, yükselen teraziler ve ay burcu terazi dostlarım. Hadi bakalım başlayalım. Beni dikkatlice dinleyin. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açtım bakalım. Hadi bakalım şöyle bir bakın arkadaşlar, dostlarım. Biz de yorumlarımı yapacağım elbette ki, hem geçmişten gelen işaret dilleriyle beraber hem tarih hem de öngörülerimi konuşturarak şöyle sizlere bir falı anlatacağız. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili teraziler, bir eşik var. İki kişi tarafından sanki bedenimizi çiğne de ne yaparsan yap dermiş gibi önünüze böyle bir blokaj kurmuşlar arkadaşlar. İki kişi, biri kadın, biri erkek sevgili dostlarım. Bu iki kişiyi bir türlü geçemediğinizi görüyorum. Resmen vücutları bir kapı halde, bir baraj şeklinde kurulmuş. Hani futbolda baraj atıyorlar ya, işte korner olduğu zaman da baraj kuruluyor falan filan. İşte tam olarak bilemiyorum, net bir bilgim yok. Ve burada sanki baraj kurmuş gibi önünüze dikilmişler. Yani bizi geç ama hani bunu yapabilmen için bedenimizi çiğnemen lazım dermiş gibi duruyorlar sevgili dostlarım. Birileri hayatınıza engeller koyabilir, blokajlar koyabilir. Unutmayın, bir erkek bir kadın. Özgürlüğünüze düşkünsünüz ama özgürlüğünüzü hissettirebilecek davranışlarda bulunmuyor olabilirler sevgili teraziler. İşte burada sizin biraz böyle canınızın sıkılması da bu. Ben geçemiyorum, benim önümü kesiyorlar, bana sıkıntı yaratmaya çalışıyorlar. Halbuki ben bir uluyan kurt gibiyim diyorsunuz sevgili dostlarım. Türk'ün en güzel yanlarından bir tanesi de kurt simgesidir biliyorsunuz sevgili dostlarım. Bizim için çok önemli hayvanlardan bir tanesi ve burada Gerçekten uluyacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Bir sitem edeceksiniz. Ben sitem ediyorum ama bunun sonucunda da başarı elde edeceğimi biliyorum. Çünkü ben aklıma koyduğumu yapmak istiyorum diyebilirsiniz sevgili teraziler. İşte burada bir uluyacaksın, bir karşı tarafa bir korku vermeye çalışacaksın. Şimdi böyle pusmuş bir baykuş var sevgili dostlarım. Baykuş hem bilgiyi hem de dostu temsil eder. Burada bilge bir dostunuzun çok fazla düşündüğünü görüyorum. Düşüne düşüne kendisini böyle ufacık pusmuş bir şekilde kenara çekmiş. Yani baykuş normalde avcı bir hayvandır. Öyle değil mi? Ama burada sanki av olmak için durmuş böyle. Yani o kadar çok zor durumda ki siz o kişiye bir yardım edeceksiniz. Bir yardım eli uzatacaksınız. Bak ben senin yanındayım deyip şöyle bir sırtını sıvazlayacaksınız. Arkadaşlar terazi burcundan zaten en güzel arkadaşlık olur. Benim de en yakın arkadaşım terazi burcudur. Çok severim. Ben de ikizler burcum. Çok da iyi anlaşırım. O yüzden her zaman terazi burcunda bir gönlüm vardır. Siz de destek olacaksınız belli ki arkadaşlar. Şimdi burada elinize bir keser sapı almışsınız arkadaşlar. Yok, keser almışsınız ya. Bildiğiniz keser almışsınız. Hani ucu sivri böyle ağaç yontmak için ya da ağaçları kırabilmek için yapıyorlar. Arkası da böyle bir şeydir, çekiç gibidir biliyorsunuz ki. Anlatayım çünkü arkadaşlar bazen aynı lehçede olmadığımız insanlar da var. O yüzden bizi izleyen dostlarımız da var. O yüzden anlatmak istedim. Şöyle bir keserin ucuyla çivi çakmaya çalışıyorsunuz. Aslına bakarsınız arkasıyla çakmak gerekirken önüyle çakmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bazı işlerde olmayacak durumlarda biraz kendinizi çok fazla ortaya koyuyorsunuz. Olmuyorsa olmuyordur. Bunu zorlamanın bir manası yok. O yüzden biraz bırakın, kendinize bir es verin, bir durun. Yani olmayacaksa kendinizi strese sokuyorsunuz olmayacak işler için. Yani burada lütfen kesenin ucuyla vurmaya çalışırsanız elinizi parçalarsınız. O yüzden dikkatli olmanız konularda sizi fincanım dikkatle uyarıyor sevgili teraziler. Ne yapacaksınız? İşlerinizde şöyle bir temkinli ilerleyeceksiniz. Olmayacak işlere hemen koşturmayacaksınız. Biraz düşüneceksiniz. Bu işi yapabilir miyim ya da bunda yeterli miyim diye biraz düşünmeniz lazım sevgili teraziler. Dikkatli olacaksınız ya da bir yerlerde olmadık şeyler söylemeyin. Olmadık şeyler istemeyin. Yani burada bir uyarı var. Şimdi arkadaşlar Nasrettin Hoca'nın başındaki takke gibi aynı birisi böyle bir kavuk derler daha doğrusu. Bir kavuk takmış. Şimdi kavuk takmak bilgeliği gösterir. Gerçekten burada o kadar çok bilge şeyler çıkmış ki. Şimdi bilgili birinden destek alabilirsiniz. Elinizi şu şekilde tutmuşsunuz. Yani burada hani lütfen derken çocuklarımız önceden yapar ya böyle lütfen lütfen diye. Çocukken biz çok yapardık. Siz de böyle bir lütfen lütfen diyeceksiniz sevgili dostlarım. Bana yardım et, bana destek ver. Çünkü buna bir ihtiyacım var.
Yapılması gereken bir durum var. Bana yardım edersen, desteğini verirsen bu işin altından beraber kalkabiliriz diyebileceğin bir kişinin yanına gideceksin. Onun fikrini almaya çalışacaksın sevgili dostlarım. O da sana yardım edecek mi? Evet edecek. Belki parasal, belki duygusal, yani maddi manevi isteyeceğin bir destek de karşılık bulacaksın. Çok güzel. Belki de Hızır'dır. Karşına bir Hızır geçecektir. İşin olmuyorsa, o konuda sıkıntı yaşıyorsan, belki sıkıntının üzerinde bir gark olmuşsan, işte burada sevgili dostum o sıkıntıyı dağıtacak bir Hızır aleyhisselam da gelebilir karşına. İnşallah Allah hep Hızır yoldaşımız olsun deriz ya. Allah Hızır'ı yoldaşımız etsin inşallah diyelim. Şimdi bir deniz atı var. Deniz atı ama erkek. Şimdi erkek deniz atları normalde doğurgandır biliyorsunuz. Ve burada birçok deniz atını doğurduğunu görüyorum sevgili dostlarım. İşte bu da inşallah size gelecek ufak ufak da olsa şanslar var. Bu şansları bir gözlemleyin bakın. Güzel şanslar, bereketli bir dönem içerisinde olacağınız bir zaman halinde olabilir. Çok fazla bir borç edinmişsiniz. Borç yükünü toplayamıyorum diyorsunuz. Önceden eski teraziler vardı ya arkadaşlar, üzerine ağırlıklar koyardık. O şekilde ölçüm sağlardık pazarlarda. Ben köyde öyle hatırlıyorum yani. Köye gittiğimizde çok görüyordum o şekilde ya da pazarda. Şimdi arkadaşlar siz de o ağırlığı tutmuş kaldırmaya çalışıyorsunuz. Demek ki maddi konularda bir ağırlık çekiyorsunuz. Problem var burada. Yani diyorsunuz ki çok borç edindim ve bunu kaldırabilmem biraz zor oluyor diyorsunuz sevgili teraziler. Biliyoruz ki terazi burçları kalitesinden ödün vermeyen dostlarımız ama biraz cebinizi düşünmek zorundasınız. Cebiniz delinmiş gibi para oradan akıyor. Bakın o yüzden lütfen atacağınız adımlara dikkat edin. Paranıza dikkat edin. Ayağınızı yorganınıza göre uzatmaya çalışın sevgili dostlarım. Ve bir kişi, bakın bir erkek bir maske takmış. Ağızlık maske. Hani korona zamanında taktığımız maskeler gibi, doktor maskesi diyelim biz buna. Takmış. Elinde de bakın sanki biçer makinesi gibi bir şey var. Ve burada bazı otları kesmeye çalışıyor. Şimdi arkadaşlar ben konuşmuyorum ama bu zarar veren otları da, eğrelti otlarını da şöyle bir kesip budayacağım diyen bir kişi var. Yani siz bu konuda yorulmuşsunuz, size destek olacak bir kişi var diyor burada. Yani sizin yolunuzda aydınlık, ışık saçmaya çalışan, önünüzdeki engelleri açmaya çalışan bir erkeğin desteğiyle inşallah rahat bir nefes alacaksınız diyor burada. Harika. Bir de pencereden böyle dışarıya doğru bakıyorsunuz mağrur mağrur. Yani böyle sevgili dostlarım, özleyeniniz mi vardır? İletişim kurmak istediğiniz bir kişi olabilir. Küsmüş olduğunuz bir kişiyi özlemiş olabilirsiniz. Pencerenin dibine oturmuş Özlüyorsunuz böyle, keşke şuradan çıkıp gelse de bir görsem diyorsunuz sevgili teraziler. Böyle bir bekleyiş içerisindesiniz. Ayrılıklar hepimiz içindir. Evet, hiç olmadık yerde, olmadık zamanlarda ayrılıklar yaşayabiliriz. Belki de ölümler bile yaşayabiliriz bakın. Ama ne yapmamız lazım? Kendimizi şu hayat içerisinde telkin etmemiz lazım. O kadar çok ağır dertler var ki biliyorsunuz sevgili dostlarım. O yüzden ne yapacağız? Biraz böyle bir sabredeceğiz bakalım. Bu sabrın sonu elbette ki selamet olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir jaguar gibisiniz. Jaguar arkadaşlar çok güçlü bir temsili hayvandır. Çünkü eski krallık zamanlarında jaguar çok kullanılırdı arma üzerlerinde. İşte burada bir güce sahip olacağınızı gösteriyor teraziler. İnşallah bir güce sahip olacaksınız ve önünüze çıkan şöyle fırsatları bir değerlendireceksiniz belli ki. O gücünüzle oluşturduğunuz bir fırsatlar olacak. O fırsatları değerlendireceksiniz diyor. Bir de atın üzerine binmişsiniz arkadaşlar. Atın üzerinde ilerliyorsunuz. İnşallah bu atta ilerlemeniz muradınızı alıp gideceğinizi de gösteriyor. Şimdi bir de tabağıma bakacağım. Daha sonra tarot kartlarımla bakacağım. Kendi enerjimin uyduğu tarot kartlarımı seçtim sevgili dostlarım. İşte onlarla da sizlere bir bakım yapacağım bakalım. Şöyle göstermek istiyorum sevgili teraziler. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sizin için bir emek sarf ediyorum. Lütfen sizler de emeklerimin karşılığı olarak bana bu şekilde destek verebilirsiniz. Bunlar ücretsizdir ama ücretli bir şekilde de destek vermek istiyorum derseniz aşağıda teşekkürler yazılı bir buton var. O butona basarak istediğiniz rakamı girebilir ve ücretli bir şekilde destek olabilirsiniz. Hepinizden Allah razı olsun diyelim. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi devam ediyorum bakalım. İki dizinizin üzerine gelmeniz dua ettiğinizi gösterir. Burada bir dua ediyorsunuz. Dua içindesiniz. Allah'ım bana bir yük verdin ama bu yükün altında kalmamak için çaba harcıyorum. Bir sınav veriyorum. Sen bu sınavıma destek ol dermiş gibi bir dua ediyorsunuz sevgili dostlarım ama kocaman kayayı özür dilerim. Bir anda böyle yukarıya kaldırmaya çalışıyorsunuz ve başarılı da oluyorsunuz aslında. İnşallah yüklerinizden kurtulacaksınız belli ki sevgili dostlarım. Bir de etrafınızda bir kedinin dolaşması enerjinizin yükseleceğini gösterir. Şöyle bir sürtünecek size, mutlu olacaksınız. Enerjiler yükselecek, enerjiler sizin için gelecek diyelim. Tepeden bir gözün sizi izlemesi de birileri tarafından çok fazla izleniyorsunuz. Göz önündesiniz. İnsanlar hayatınızı merak ediyor, başkalarına soruyor olarak görünüyor. Hatta 4 kişi mi desem yok, 5 kişi var. Toplamda 5 kişi sürekli sizin hakkınızda konuşuyor olarak görünüyor arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Ve burada Büyük bir akik taşı var arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl anladın derseniz sevgili dostlarım, bu bir öngörüdür ve hani biz şimdi değerli taşları da izleriz böyle eski geçmiş işaretlere bakarken madeni şeyler ve doğal taşlara da böyle bir bakarız ederiz. Onların simgelerini de öğrenmeye çalışırız. Ve burada aynı akik taşına benzer gibi bir şey var, yapı var sevgili dostlarım ve siz ona bakıyorsunuz. Şimdi akik taşı enerji vericidir, iyileştiricidir, sağlık verir. İnşallah siz de akik taşı ile beraber şifalanma, istediğiniz konuda bir şifalanma yaşayacaksınız diyor. Ve bir köpek görüyorum. Köpeğin yukarıya doğru bakmasıyla beraber dostla çıkılacak belki bir tatil, belki bir şey, yani uçakla gideceğiniz bir yer olabilir. Köpek dostu temsil eder. Havaya da bakması İnşallah beraber yapacağınız bir yolculuk, güzel bir yolculuğu temsil ediyor. Ve kumru, iki tane kumrunun yan yana gelmesi, biliyorsunuz ki artık kumrular aşıklar için söylenir. Siz de inşallah yapınıza, karakterinize uygun, size uygun bir insanla beraber yan yana olacağınızı gösteriyor. Bir de arkadaşlar bir beyefendi var. Çok kibirli kendisi. Öyle kibirli ki her konuda hep kibir yapıyor. Yanlış düşünceler içerisinde oluyor. Yani siz A diyorsunuz, o hayır, o sen onu bahsetmedin B diye bahsediyorsun diyebilir. Sürekli böyle laflarınızı çarpıtan bir kişi de olabilir diyor burada. Olur zaten, her böyle zaten sizin anlattığınız değil, herkes anladığı kadar bir şeyleri anlatır. O yüzden boş verin, çıkarın gitsin hayatınızdan, en güzeli oluyor böyle olunca. Siz de şöyle bir çıkartın hayatınızdan ki rahat nefes alın sevgili dostlarım. Daha iyi gelecektir sizlere. Böyle enerjinizi sömüren yılanlar, çıyanlar, çirkefler olabilir. Onlar çirkefleriyle kalsın. Hep böyle akıl vermeye çalışırlar ama verdikleri akılları kendileri yapamazlar, yapmazlar. O yüzden siz de bu insanları bir hayatınızdan çıkarın ki rahat bir nefes alın sevgili teraziler. Biliyorum ki duygularınızı çok fazla yansıtabilecek düzeyde değilsiniz. Çünkü hep içinizde yaşıyorsunuz ne yaşarsanız. O yüzden artık içinizde yaşamayı bir an önce bırakmanız gerekiyor. Çünkü sevgili dostlarım, ne kadar çok içinizde yaşarsanız bazı şeyleri kendinize o kadar çok sıkıntı getirir ve sıkıntı içerisinde kendinizi boğarsınız. O yüzden hem sağlığınıza hem de kendinize şöyle bir dikkat edin diyelim. Şöyle bir bakıyorum sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir açtım arkadaşlar. 7 kart, 7'li bir kart açtım. Şöyle bir bakayım dedim. Şimdi sevgili dostum, tepe noktasında en son açtığım kartta bana gösterilen şey, eksik olan şeylerde ailesel problemler yaşadığını söylüyor. Ailem evet doğru düzgün insanlar olabilir ama ailemde yine ne olursa olsun bir eksiklik var diyorsun. Ve bu şekilde kendinde biraz böyle sıkıntı içerisinde olduğunu görüyorum. Artık böyle bir derviş gibi böyle sağa sola gidiyorsun. Eline bir Sopa almışsın sevgili dostum. Elindeki sopayı böyle dürte dürte gidiyorsun. Aynı şey gibi, ne derler? Leyla ile Mecnun'u izleyenler varsa aramızda, orada bir aksakallı dede vardı hatırlarsanız. Aynı o şekilde onun asası gibi böyle almışsınız, tıngır tıngır gidiyorsunuz ama arkanızda birçok şeye dönmüşsünüz olarak görünüyor ama siz bir mücadeleci bir tavrınız var diyebilirim. Mücadele edeceksiniz. Kalbinizin kırık olduğu konularda bir arayış içerisinde olacaksınız diyor ve iki kişiyle bir mücadele içerisinde olacaksınız. İnşallah zaman içerisinde evrenin enerjisi, evrenin yasası da sana güzel bir şekilde eksik olan parçayı tamamlaman için o parçayı sana sunacak diyor. Ve sevgili dostum sen de diyeceksin ki evet, ben bunları aldım, iyi geldi bana ve ben artık bazı şeyleri içimde öldürüyorum. Gerek insanları, gerek duyguları, gerek farklı şeyleri, gerekse enerjileri. Yani ben artık kendimi yeniden bir medite etmeye çalışacağım diyeceksiniz ve doğan bir güneş gibi olacaksınız. Her gecenin karanlığında elbette ki güneş doğmayı bırakmaz. O yüzden sizler de sevgili dostlarım doğmayı bırakmayacaksınız. Geceyi bir kenara bırakacaksınız. Evet, hayatımızda gece olabilir, karanlıklar basabilir ama karanlığın sonu da aydınlığa elbette ki ulaşacaktır. Şimdi önünüzde bir kertenkele var. Kertenkelenin olması hızlı gidecek bir işleri temsil ediyor. Sevgili dostlarım, demek ki yavaş durağan giden işleriniz bir anda hızlanabilir ve siz bundan bir kazanç elde edebilirsiniz. Kazanç elde ettim sonucunda ne olacak dersen eğer, burada diyor ki kutlama yaşayacaksın. Balkabağının patlaması bir bereketin sana doğru gelmesiyle oluşacak ve arkadaşlarınla beraber bir kutlama içerisinde olacaksın ki kutlamalar sana rahatlığı da getirecek. Bir nefes alacaksın, derin bir nefes alacaksın. Çok şükür oldu diyeceksin inşallah. Allah hep böyle tüm güzellikleri nasip etsin diyelim sizlere. Şimdi tutku ve ihtiraslar var hayatında. Çünkü feza boşlukla hissetmişsin kendine. Yani aşk hayatı içerisinde bir boşluk olmuş ve aşk hayatında hiç görmeyeceğin şeyleri görmüşsün. O yüzden artık kontrolü ele almak istiyorsun. Çünkü bir intikam alma duygun kabarmış diyebilirim. Belki evet kişilere karşı böyle bir ne derler sevgili dostlarım? Kendini bir intikam alma duygusuna bürümüş olabilirsin ama bir kontrolü ele alacağım diyeceksin. Bu konuda bir şeyler yapacağım, yapmaya da kendimi ilerleteceğim diyebilirsin sevgili Teraziler. Şimdi bir de kehanet kartlarıma bir bakayım. Kehanet bana ne diyecek? Bakalım. Şimdi aşk hayatınızda evet biraz boşluklarınız olabilir. Çünkü duygusal manada biraz böyle sıkıntı içerisindesiniz. Çünkü ilişkilerinizde biraz kuşku ve şüphe içerisinde olduğunuzu görüyorum. Burnuma kötü kokular geliyor diyebilirsin. Ve bana kartlarım da eril ve dişil kartlarımı çıkarttı. Şimdi ters üçgen kadını temsil eder. Düz üçgen erkeği temsil eder sevgili dostlarım. Bunu söylemek istiyorum. Ve burada bana ikişer ikişer çıktı bu durumlar. Demek ki erkek ve kadın ilişkilerinde kuşku ve şüphe içerisinde olduğunu, belki birilerinden kuşku ve şüphe duyuyor olabilirsin ya da sevgili dostum yani eş ya da sevgili partnerle alakalı yaşamış olduğun kuşku şüpheler seni duygusal gelgitlere sürebilir. Ama sen yeniden bir başlangıç yaşayacaksın ve bu konuda içindeki duygularını büyüyüp ve yayılma derecesinde ileriye doğru taşıyacaksın diyor sevgili terazi burçları. O yüzden belki şüpheleriniz hiç olmadığınız kadar yanlış çıkabilir. Gereksiz şüpheler etmiş olabilirsiniz. Bu durumlar da olabilir. Ama bakalım İlerleyen zamanlarda hep beraber göreceğiz. Eğer sizler için de şöyle bu üç kart çıktı ya, bu üç kart elimden fırladı. Ben bunlara bir bakmak istiyorum sevgili dostlarım. Vallahi hep şey çıktı. İnanın aşk hayatı çıktı. Yani aşk hayatını mı çok dilediniz acaba? 3 kartımın da 3'ü aşk hayatı. Şimdi ailevi mevzularda bir aile kurma isteği olabilir, yuva kurma isteği, aynı çatı altında bir an önce beraber seninle yaşamak istiyorum diyeceğin bir insan olabilir sevgili dostum. O yüzden inşallah gerçek aşk karşına çıkacak diyor. Yüreğini bir ortaya koyacaksın. Yüreğini başkası da senin için bir ortaya koyacak ve inşallah candan bir şeyler, yürekten bir şeyler isteyeceksiniz ki beraber bu yuvayı, bu çatıyı kuracaksınız sevgili dostum. Ve saklı olan kalbinizi artık yeniden ortaya çıkartma. Kalbini kapatmıştın, duygularını gizli yaşamıştın ve içinden geçen hislerini, belki cesaretini bile bir şekilde saklamıştın. Ama artık cesaretin daha bir farklı şekilde yayılıyor ve bu farklılık içerisinde inşallah daha iyi konularla ilerleyecek, aşk hayatında daha iyi şeyler yaşayacaksın diyor sevgili dostum. Yeter ki sabret, kum saati çıktı. Sabırlı ol, sana gelecek bir haberle belki küsmüş olduğun bir ilişkide yeniden bir barışma olabilir. İyi niyetle yaklaşabilirsiniz tekrardan bazı şeylere ama yine de aceleden biraz kaçının. Sabırlı olun, sabrın sonu selamettir demiştim sizlere. O yüzden sabret ki bazı şeyleri tekrar gözden geçir ve deneyimle. Deneyimlediğin takdirde simyasal dönüşümler içerisinde olacaksın. Düşüncelerin sana doğru yola doğru seni götürmeye çalışacak. Sen de o yoldan ilerleyeceksin. Pusulan şaşmasın sevgili teraziler. İnşallah tüm güzellikler sizlerle beraber olsun diyelim. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Olabildiğince enerjilerimi, bu güzel enerjilerimi sizlere aktarmaya çalıştım.
çalıştım. Umarım sizler de bu enerjimi hissetmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyeceğiz. Nerede? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.